Ooo, burada kaçıyor.
Abi herkes ağlıyor şu anda. Şerif'in gözünden yaşlar geldi.
Abi neydi o tepki ve niyeydi ya? Abi kıpkırmızı oldum.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma yepyeni bir video yükledim. Bu videoda masaya gelen kutuları beraber açacağız. Çok seviyorsunuz. Yaklaşık birkaç gündür masamda gelen kutuları sizin için biriktirdim. Aslında etrafa da biraz <laughs> görüntü kirliliği oldu ama. Abi mesela senin karşında kutu dağının görünmesi problem mi?
Abi benim için problem değil. Ben merak da ediyorum içinden ne çıkacak diye. Bugünü sabırsızlıkla bekledik.
Merak eden çok dostumuz var. Şimdi hani başka YouTuber arkadaşlar var ya, markalardan gelenler diye. Öyle bir video olacak arkadaşlar bu. Yalnız süre biraz kısıtlı tabii ki. Neler gelmiş şimdi size hep beraber göstereceğim. Tabii bana biraz da yardım lazım. Nurullah eyvallah, sen gel abi. Şimdi şurada iLife Smartwatch. Bunu size hediye edeceğim arkadaşlar. Ee, bunu hiç açmayacağım bile. Nasıl hediye edeceğim de zaten sosyal medya hesaplarımı takip ettiğinizde göreceksiniz. Duyurusunu yapacağım. Bu da yine bir basın toplantısından e, Jabra'nın bu otomobiller için bir, bir şey bu. Ne bu abi? Bu Bluetooth olmayan otomobillere öyle bir özellik katıyor ama Jabra bu konuda iyi yani. Bir açacağım. Ondan sonra da size hediye edeceğim arkadaşlar. Çünkü benim otomobilimde buna ihtiyaç yok. Şöyle vereyim. Şimdi şöyle bir şey geldi bana. Bu nostaljik bir şeymiş. Yani buradaki hanımın avret yerleri çok görünmemekle beraber biraz da soru işareti var. Bilmiyorum sen ne diyorsun?
<laughs> Ne işe yaradığını bilmiyorum da.
Ya bunun ne işe yaradığını da şimdi şöyle havaya istediğinizi yazın diyor. Bunu ayrıca bir video çekeceğim arkadaşlar. Bu değişik bir sihirli çubuk mesela.
Süt kaşıma aletine benziyor.
<laughs> Sırt kaşıma aleti değil abi yani. Bu hiçbir yerini kaşıyacağım bir alet değil. Ee, o nedenle lütfen dikkatli kelimeler kullanalım. Bunu ayır abi. Bunu hediye etmeyeceğim. Buna video çekeceğim. Başka ne var? Ha dur, bu arada onu gönderen birisi var. Burada dostum, bakayım ha, telefonu yok, göstereyim. Öncelikle tüm ekibe hayırlı Ramazanlar dilerim. Eyvallah abicim. Bu ürünü bir büyüğümüz ne? Bir büyüğümün deposunda bulduk. Ürün bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Erzurum'da yerli imkanlarla üretildi. Nasıl ya? Getir şunu abi. Yerli imkanlarla üretilen <laughs> ürünün pazarlaması. <laughs> Devam ediyorum abi. Bizzat üreticisi olan abiyle ürün hakkında konuştuk. Ulan okuyamıyorum ya. Ürün bize çok nostaljik geldi. Sizin de ilginizi çekeceğini düşündük. İyi çalışmalar dileriz. Halim Berbero mu? Ne yazıyor abi?
Halim berberiyor mu?
Berberio. <laughs>
Oruçluyum ya. <laughs> Kafa yaptı.
Yani ürün üstten açılıp yeni pil takılmıştır, denenmiştir. Aha, sıfır değilmiş ama denenmiş yani, çalışıyor, onu bilmek güzel. Şimdi bu notu da e, bir kenara koyalım. Teşekkür ediyorum Halim, çok sağ ol. Şurada bu ne abi? Gepasite diye bir şey var, bana gelmiş. Gel bunu açalım beraber. Bana bir destek ol. Hı.
Bir saniye.
Aa bir dakika, bir dakika, bir dakika, bu çok iyiydi. Bu e, bir kalem pil ama micro U S B'den şarj oluyor. Yani şarj edilebilen kalem pil ama micro U S B'den şarj oluyor. Sence?
İşimizi çok yarayacak kesin abi ya.
Oğlum niye reklam gibi konuşuyorsun? İşimize çok yarı.
<laughs> Ama doğru, şimdi pil alıyoruz, bitiyor, yenisini almak zorunda kalıyoruz. Şarjlı olan piller de sıkıntı yaratabiliyor bazen.
Oğlum gene Flash T V reklamı gibi konuştun.
<laughs> yüz T L mal beş lira.
<laughs> yüz tane pil kaç para abi?
beş lira.
Dur bunu inceleyelim. Ee, ondan sonra da bunu hediye edelim. Tamam mı? Bunu da hediye edilecek yerler kısmına koy. Bir şey yazmışlar mı? Bize bir not var mı? Aa bu ne? Secure Cam.
Herhalde aparat.
Ha bu şey. E, Webcam Privacy Protection diyor. Yani mesela seni izlemesinler diye yapılan bir şey.
Önemli.
Bunu da inceleriz, sonra hediye ederiz. Bize bunu Mehmet Ata Özsoy göndermiş. Gençba. Gençba değerli bir şirket. Teknoloji ürünlerini getiriyor. Bunu da teşekkür ediyoruz. Kutuyu o zaman koyalım abi. Bunları geri içine koy. Şimdi aa o ne ya? Aa. Bir dakika. iPhone sekiz Plus arkadaşlar, bu e, uzun zamandır beklediğim bir üründü. Buna apayrı aşk dolu bir video çekeceğim. Sen buna çok iyi bak abi. Şimdi bu ne abi?
Büyük kutulara geçtik.
Aa bir dakika, bu bana firmadan gelmedi abi. Bu benim D N R'dan satın aldığım kitaplar. Bak bununla alakalı da bir video talebi vardı abi, hangi kitapları aldın diye.
Neden fazla kitap.
O videoyu da yine ayrı bir şekilde çekeceğim arkadaşlar. Sen bunu biraz ağır bu arada, alırken dikkat et abi. Çok güzel kitaplar aldım arkadaşlar. Hem kitaplar hakkında yorum yapacağız. Bu ne abi? Afa ayakkabı. Ha bak bu Antep'ten gelmişti aynen. Abi bana ayakkabı göndermişti. Ama bu nasıl bir ayakkabı abi ya?
Açalım mı?
Sana zahmet abi onu bir...
Evet, hayatımda ilk defa kutu açılışı yapıyorum arkadaşlar.
Hayatındaki ilk kutu açılışını gerçekleştirecek olan Nurullah Bey.
Evet, hayatımda bir iki gerçekleştireceğim. Acaba yapabilecek miyim?
Bu ofiste hayatında gerçekleştirmek istediğin başka bir ilk var mı?
<laughs> Düşünmek istemiyorum. Kan davası çıkmasın.
Oğlum niye şiddet? Baltayla kutu mu açılır?
Balta da var burada.
Falçatayla aç abicim yani. Onu da bitirmişiz bak, az kalmış.
Baltayla açmak sanki daha rahattı.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Senin elin ustalığa yatkın değil abi. Yani iyi ki seni annem baban sanayiye vermemiş abi. Yani seni sanayide çok şey yaparlardı abi, zorlarlardı.
Böyle şey. Vallahi hayatımda sanayide çalışmışlığım da var.
Ama yani çok uzun süreli bir çalışma değil anladığım kadarıyla.
Ağır sanayi değildi. İş makineleri üzerindeydi.
Ama senin elin yatkın. Mesela benim elim çok yatkındır abi.
Tabii abi, profesyonel.
Ne alaka oğlum, profesyonellikle ne alakası var?
Abi deneyimli deneyimli <laughs> daha iyi açıyor.
Elle elme diyorsun.
<laughs>
<laughs> Tövbe yarabbim, aç kutuyu aç. Nurullah arkadaşlar videolarımızın yeni kahramanı. Çok güzel birkaç video çekmiştik. Bir taksi videosunu çektik. Bir de dijitalleşmesi gereken ödemeler.
Fazla kutu var.
Abo! Bu ne abi?
Büyüğünü mü çıkartayım, küçüğünü mü?
Abi çıkar hepsini çıkar bakalım. Abi kaç çift ayakkabı var orada? Yalnız bu el yapımı ayakkabıydı. Ben Antep'ten dostlarımdan hatırlıyorum.
Bir Antep vlogum vardı. Orada bana söz vermişlerdi abi sana da yengeye de ayakkabı diye. Çıkar koy abi. Çıkar hepsini koy abi. Eyvallah. Bakalım nasıl bir ayakkabı olacak. Sence nasıl bir ayakkabı olabilir? Ters açma abi kutuyu. Sence nasıl bir ayakkabı olabilir?
Vallahi babet tarzı bir şey. <laughs> Kutu çok hafif. Kundur olmayacağı kesin.
Babet sence ben kim? <laughs>
Hayır, eşinize de belki.
Ama bana da dediler abi. Ben babet giysem nasıl olur abi?
<laughs> Yolda yani size <laughs> saldırabilirler.
Yok s**lerden a**ına tam olsun. <laughs>
Bunu abi bir koysan efsane olur abi.
Aynen.
Bunu bir koy abi.
Ya oğlum nasıl bir insansın ya? Biz senden çalışamayacak mıyız ya? Gülmekten çalışamıyoruz oğlum ya.
Gülmek her zaman iyidir. Verimliliği artırır.
Ya oğlum işini yap.
Verimlilik.
İşini yap, güldürme bizi, işini yap.
Bunları ters koymuşlar yalnız. <laughs> Tersimiz düzümüz kalmadı.
Ulan gözümden yaş geldi ya.
Oo, burada kaçıyor.
Oğlum. Abi öleceğim. Ağlamaktan öleceğim ya. Oğlum. Abi herkes ağlıyor.
Abi nefes alamıyorum.
Karnım ağrıyor. Oğlum. Karnım ağrıyor. Oğlum herkes... <laughs> Oğlum herkes ağlıyor. Böyle bir rezillik yok.
Abi. Nefesim kesildi, yemin ederim nefesim kesildi ya. Abi neydi o tepki ve niyeydi ya? Abi kıpkırmızı oldum. Abi şu bizi günde yirmi dakika güldürsün, karın kası yaparız bak hakikaten.
Abi. Ya böyle bir şey yok.
Güzel spor olur abi gerçekten ya.
Ya abi herkesi gül. Abi uzaktaki adam bile gö- abi herkes ağlıyor şu anda.
Canımız ağrıdı vallahi. Böyle bir şey yoktu.
<laughs> Aa, lan vallahi millet ağladı abi, böyle bir şey yok. Herifin gözünden yaşlar geldi. Dur şuradan çekeyim. Böyle bir şey yok abi ya.
Nurullah'a söyleyecek bir şey bulamıyorum şu an. <laughs> Başım söyleyecek.
Abi bakayım abi. Ya en son en son ne zaman ağladın abi?
Azıcık etkilendim. Çok uzun zaman olmuş.
Ulan Nurullah sen kutu aç abi ya sen.
Aa, mutluluktan ağladık. Abi çıkart abi yani.
Veriyorum coşkuyu. Bir reklam olsun mu?
Olsun abi, adam bize yapmış, reklamını yapalım.
Evet, burada kaç çift terlik olduğunu sayamıyorum. <laughs> Tüm ofise yollamış herhalde.
Tamam abi, açalım abi kutuyu. O, tamam o belli en azından, şeffaf falan. Onu daha sonra dener paylaşırım. Şuradaki kutularda ne var abi yani? Güzel bir şeye benziyor.
Aynen.
Giyer misin böyle bir şey? <laughs>
Yani hediye hediye etmek sünnet.
Şimdi giyerim dedi değil mi?
<laughs> Hediye hediye etmek sünnettir.
Ah oğlum kramp giydi.
Abi kamerayı tutayım uyuştu sanırım.
Yok abi yok.
Hediye hediye etmek sünnettir abi. <laughs> Bu da aynı şekilde.
Pardon.
İhtiyaç sahiplerine başlayalım. Bence Ramazan. <laughs>
Öbürleri nasıl bir şey abi? İkisi aynı mı? Ha, öbürlerine kırmızıya bakalım abi.
Evet, ikisi aynı.
O da hanımlar için olabilir galiba. My Forever Afa Shoes diye bir ayakkabı. Bu arada hafif olmasının sebebi belki el yapımı falan yani oradan da olabilir abi.
Evet. Evet olabilir. Kalite. <laughs> Açıyorum. E, açtım.
Bir tanesini çıkart bakalım abi.
Yani hanımlar için herhalde.
Eyvallah. Eyvallah. Bu arada teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Ben hayatımda böyle bir video çekmedim ya. Ofisteki herkes ağladı. Yani siz de gördünüz.
Diyebilir miyim bu konu hakkında?
<laughs> Ne diyeyim diyeceksin abi?
Hayatımda ilk, ilk defa kutu açılışı yaptım. Herhalde bu da ofiste bir ilk oldu.
Ofisteki bir ilk ama yani hepimizi ağlattın oğlum. Gülmekten ağlattın ya. Yani niye güldüğümüzü de bilmiyorum. <laughs> Niye ağladığımızı hiç bilmiyorum. Ama herkes yani herkes buradaydı. Arkadaşlar çok teşekkür ederim bu videoyu izlediğiniz için. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olmayanlar varsa bize destek olun. Hemen şu anda sağda ve solda da iki tane video var. İlginizi çekerse o videoları da lütfen izleyin arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu kutular, hediyeler ne olacak? Nurullah'la alakalı yorumları zaten bekliyorum. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.